Geceyarısı tren istasyonu kasvetli bir akşamüstüydü. Yağmur ince ince yağıyor, soğuk rüzgar pencereleri titretiyordu. Emre, iş gezisinden dönerken saatlerin gece yarısına yaklaştığını fark etti. İstanbul'un kalabalığından kaçmak için gece trenini kullanmayı tercih etmişti. Ancak bu yolculuğun onu hayatının en korkunç deneyimine sürükleyeceğinden habersizdi. Tren, beklenenden daha tenha bir istasyonda durdu. Emre, bu küçük ve unutulmuş istasyonda biraz yürüyüş yaparak sıkıntısını gidermek istedi. İstasyonda yalnızca birkaç eski bank, paslanmış bir bilet gişesi ve solmuş afişler vardı. Bir an, uzaklardan gelen boğuk bir çığlık sesi duydu. Sesin kaynağını araştırmak için karanlık koridorlara doğru ilerledi. Koridorlar karanlık ve dar geçitlerle doluydu. Duvarlarda eski gaz lambaları titrek bir ışık yayıyordu. Emre, ürkütücü bir şekilde yankılanan ayak seslerini duydu ve kalbi hızla çarpmaya başladı. Aniden karşısına yaşlı bir adam çıktı. Adamın yüzü solgun, gözleri ise kocaman ve derinliksizdi. "Burada ne arıyorsun genç adam?" diye sordu yaşlı adam, kısık bir sesle. Emre, şaşkınlıkla geri çekildi. "Sadece biraz yürüyüş yapmak istemiştim. Bu istasyonun bu kadar korkunç olduğunu bilmiyordum," dedi. Yaşlı adam derin bir iç çekti. "Bu istasyonun bir laneti var. Gece yarısından sonra buraya gelen herkes, geçmişin hayaletleriyle yüzleşmek zorunda kalır. Sen de bu lanete kapılmadan buradan gitmelisin." Emre, bu sözler karşısında irkildi ve hızla geri dönerek trenine dönmeye karar verdi. Ancak trenin bulunduğu perona vardığında trenin yerinde olmadığını fark etti. Panik içinde etrafa bakındı. Ancak ne tren ne de başka bir yolcu görebildi. İstasyonda yalnız olduğunu fark ettiğinde korku tüm bedenini sardı. Yaşlı adamın sözleri aklında yankılanıyordu. Gece yarısı yaklaşıyordu ve Emre lanetin gerçek olduğunu hissetmeye başladı. Birdenbire istasyonun duvarlarından garip gölgeler belirmeye başladı. Bu gölgeler eski zamanlardan kalma yolculara benziyordu. Emre, bu hayaletvari figürlerin arasında kaybolmamak için hızla hareket etti. Ancak nereye gitse gölgeler onu takip ediyordu. Emre istasyonun en karanlık köşesine sığındığında karşısında genç bir kadın belirdi. Kadının yüzü solgun, gözleri ise derin bir hüzün taşıyordu. "Lütfen bana yardım et," diye fısıldadı kadın. Emre, kadına yaklaşarak ne oldu, neden buradasın diye sordu. Kadın derin bir nefes aldı ve konuşmaya başladı. "Ben, yıllar önce bu istasyonda kayboldum. Gece yarısı geldiğimde trenimi kaçırdım ve burada mahsur kaldım. Sonra bu istasyonun laneti beni ele geçirdi. Şimdi bu laneti bozmak için yardımına ihtiyacım var." Emre, kadının hikayesinden etkilendi ve ona yardım etmeye karar verdi. "Nasıl yardımcı olabilirim?" diye sordu. Kadın, Emre'yi istasyonun en derin kısımlarına doğru yönlendirdi.
Bu kısımlarda yıllardır dokunulmamış eski belgeler ve haritalar vardı. Kadın, bir haritayı işaret ederek, "Bu harita, istasyonun lanetini bozmanın anahtarı. Laneti bozmak için doğru ritüeli bulmalısın," dedi. Emre, haritayı incelediğinde bir dizi sembol ve yazı gördü. Bu semboller, laneti bozmak için gerekli olan adımları içeriyordu. Ancak semboller oldukça karmaşıktı ve Emre'nin hızlı bir şekilde çözmesi gerekiyordu. Saat gece yarısına yaklaştıkça gölgeler daha da yoğunlaştı ve istasyon daha da karanlık hale geldi. Emre, ritüelin adımlarını hızla takip etmeye başladı. Her adımda istasyonun duvarlarında yankılanan hayaletlerin çığlıkları artıyordu. Son adımı tamamladığında istasyonun karanlığı bir anda dağıldı ve gölgeler yok oldu. Kadın, Emre'ye teşekkür ederek, "Artık özgürüz, lanet sona erdi," dedi. Emre, rahat bir nefes alarak kadına baktı. Ancak kadın bir anda gözden kayboldu. Emre, yaşadığı bu tuhaf ve korkutucu deneyimin gerçek mi yoksa bir hayal mi olduğunu düşündü. Tren istasyonunun normal haline döndüğünü fark ettiğinde treninin peronda beklediğini gördü. Hızla trene bindi ve bu korkunç geceden kaçmak için koltuğuna oturdu. Tren hareket ederken istasyonun karanlık koridorlarına son bir kez baktı ve bir daha asla böyle bir yere gelmeyeceğine dair kendine söz verdi.